Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat on ikinci Mektup. Hak yolcusunun vazifeleri. Tarikat-ı aliyyemizin feyz nurlarından hakkıyla faydalanabilmek için sadık bir müridin ne yapması lazım geleceği şeklindeki sorunuza cevaptır. Bir salikin manen yükselip ilerlemesi, diğer bir ifade ile makamları geçebilmesinin şüphesiz sülûkü esnasında yapmakla yükümlü bulunduğu, evrat ve ezkara sımsıkı sarılmak ve devam etmekle mümkün olacağı tabi olmakla beraber, esası itibariyle iki hakikattan ayrılmaması da gereklidir. Bunlardan birincisi, Peygamber size neyi verirse alınız, neyi yasaklarsa ondan da uzaklaşınız. Ayeti celilesine uyarak şeriat-ı mutahharada gösterilmiş ve aleyhisselatu vesselam Efendimiz Hazretlerinin söz ve fiillerinden anlaşılmış olan emir ve yasaklardan kıl kadar sapmaması lazım geldiği gibi, ikincisi de sadıklarla yani salih kimselerle beraber olunuz. İlahi emrine imtisal ederek salikin itikadınca emniyet ve sadakati gerçekleşmiş, şeriat ve tarikata sarılmak gibi iki adil şahidin şehadetiyle ehliyeti sabit olmuş bir mürşidin rabıtasına devam etmekten ibarettir. Şunu da ilave edelim ki, şeriatın emir ve nehileri itibariyle başlıca iki kısmı vardır. Emirlerden maksat, bütün farz ve nafileler olduğu gibi, nehilerden maksat da Cenab-ı Hakk'ın haram kılmış olduğu söz ve fiillerden ibarettir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, İman-ı kamil iki yarımdan müteşekkil bir bütündür ki, bir yarımı yasak olan şeylerden içtinab manasına sabırdır. Diğeri ise Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaat ve sarılmak demek olan şükürdür buyuruyor. Bilindiği gibi hadisi şerifte yasaklardan sakınmanın emirlere sarılmaktan önce zikretilmiş olmasında iki nükteye işaret vardır. Bunlardan birisi defi mefsedetin celbi maslahattan önce bulunduğu, ikincisi ise ibadet ve taatların tamamını yerine getirmenin insan gücünün üstünde olup yasaklardan sakınmanın ise her ferdin imkanı dahilinde bulunduğundan faydalarının daha şümüllü olduğudur.
Hatta diyebilirim ki, İslam alemi için tasavvur olunan yükselme ve ilerlemenin en mühim sebebi günahları terk etmektir. Fıtratan günahlardan uzak ve masiyeti terk sevabından mahrum olan meleklerin tabi makamlarından terakki edememeleri de bu manayı teyid eder. Netice olarak nehi ve yasaklardan korunup sakınmanın manevi terakkilere hizmet ettiği kadar maddi menfaat ve cismani faydaları da gözden uzak tutulmamalıdır. Yasakların insanların mal ve canına, şeref ve şanına verdiği zarar ve ziyanın telafisinin mümkün olmadığı basiret sahiplerince bilinip kabul edilmektedir. Mevlam Hazretleri gözlerimizi hakkı görmekten, kulaklarımızı da hakkı işitmekten mahrum buyurmasın. Amin.